Selamlar dostlar. Aviatör Kralı'na hoş geldiniz. Dostlarım, yine kazancın tek adresindesiniz. 23.26 oran ile mükemmel bir video daha sizlerle. Evet dostlarım. Kasayı bastık. Bu kasa bir öğrenci kardeşimizin kasası. İhtiyacından dolayı ona yardım etmek istedik. Bu sayede bize de YouTube videosu olmuş oldu. Evet arkadaşlar, her zaman belirttiğimiz gibi bir bahsimizi erkenden bozduracağız ki aviatör yetkilileri tarafından saptanmayalım. 500 liralık bahsimi biraz bekletip evet bozdurdum arkadaşlar. Diğer bahsimi 20 küsur orana kadar sizlerin de net bir şekilde görmesi için bekleteceğim. Bu videonun yorumlar kısmında Telegram adresimize ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımızın hakkında bölümünde ücretlerimiz mevcuttur. Bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, son oranı bekliyorum. Bekliyorum arkadaşlar. 20 küsürde bozdurdum. Kazancım eklenmiştir gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hoşçakalın.